Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte hazır yufka yapacağız. Bir yemek kaşığı tuzumuz, bir çay bardağına yakın sıvı yağımız, 9 su bardağı da unumuz var arkadaşlar. Ve aldı. Arkadaşlar bu şekilde yoğurmaya devam ediyoruz. Arkadaşlar hamurumuzu bu şekilde yumuşak, güzel bir kıvam alana kadar bu şekilde yoğuruyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar hamurumuzun kıvamı oldu. Ele yapışmıyor, yumuşak. Çok güzel, bakın bu şekilde. Ele yapışmayacak arkadaşlar, yumuşak. Arkadaşlar şimdi bez yardımıyla üzerini kapatacağız ve 10 dakika dinlendireceğiz arkadaşlar. Bu şekilde 10 dakika dinlendiriyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar açmak için bir su bardağı nişasta ve bir su bardağı un ile açıyoruz. Bu şekilde arkadaşlar. Arkadaşlar hamurumuzu bu şekilde küçük küçük parçalarla bezilere kesiyoruz ve beziliyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar bütün hamurumuzu bu şekilde beziledik. Şimdi bir bez yardımıyla üzerini kapatıp dinlendiriyoruz ve biz yufkamızı açmaya başlıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde arkadaşlar. Arkadaşlar bu şekilde açıyoruz yufkamızı, bezlerimizi. Bu şekilde arkadaşlar, bakın gördüğünüz gibi. Arkadaşlar bir merdane yardımıyla ilk önce yani yayıyoruz. Sonra da oklavamızla açıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde gördüğünüz gibi arkadaşlar açıyoruz. Arkadaşlar bu şekilde açtık. Bütün bezlerimizi arkadaşlar bu büyüklükte açıyoruz.
Arkadaşlar hamurumun kıvamı çok güzel. Bakın çok rahat açılıyor. Yumuşak bir hamur. Bakın gördüğünüz gibi. Tamamını bu şekilde açıyoruz arkadaşlar bezlerimizin.
Arkadaşlar bu şekilde açmaya devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, açılışını görüyorsunuz, bu şekilde incecik oluyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, o kadar güzel açıldı ki yırtılma, ezilme gibi hiçbir durum yok arkadaşlar. Bu şekilde incecik açıldı.
Devam ettirse.
Evet arkadaşlar, biz bütün yufkalarımızı bu şekilde bitirdik. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi hepsi bir ayarda incecik oldular.
Arkadaşlar biz yufkalarımızı pişirmek için böyle bir aparat kullanıyoruz arkadaşlar. Siz sacınız varsa sacda kullanabilirsiniz arkadaşlar. Arkadaşlar bakın bu şekilde. Bütün yufkalarımızı bu şekilde pişiriyoruz arkadaşlar. Bakın bu şekilde gördüğünüz gibi. Arkadaşlar tamamını bu şekilde pişiriyoruz. Bakın bu şekilde arkadaşlar. İki tarafında. İyice pişiriyoruz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bu şekilde yapmaya devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, bu şekilde yufkalarımızın altı kızarmış. Bu şekilde seriyoruz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bu şekilde çeviriyoruz. Evet arkadaşlar, bu şekilde bir bezin üzerine koyuyoruz ve üzerine nemli bir bez kapatıyoruz. Evet arkadaşlar, biz yufkalarımızı dinlendirdik. Arkadaşlar, biz nemli bezden aldık bu şekilde. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi asla yırtılma olmuyor. İncecik oldu. Bu şekilde görebilirsiniz arkadaşlar. Asla yırtılma olmuyor. Evet arkadaşlar, biz yufkalarımızı dinlendirdik. Şimdi tepsi böreğimizin iç harcını yaptık arkadaşlar. Arkadaşlar 200 gram çökelik ve bir tutam maydanoz koyduk arkadaşlar. Bu şekilde karıştırdık. Arkadaşlar malzemelerimiz sosu için yarım çay bardağı sıvı yağ arkadaşlar. Bir yarım şişe soda ve bir tane yumurtamız var arkadaşlar. 2 yemek kaşığı da yoğurdumuz var arkadaşlar. Şimdi yapımına geçelim. Evet arkadaşlar, yoğurdumuzun içine yumurtamızı kırdık ve karıştırıyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi yağımızı ekledik. Karıştırıyoruz arkadaşlar. Bütün malzemelerimiz birbirine karışacak. Ve sodamızı ekliyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bütün malzemelerimiz karışana kadar karıştıracağız. Evet arkadaşlar, biz 5 yufkamızı serdik ve şimdi üzerine sosundan döküyoruz. Her tarafına gelecek şekilde. Evet arkadaşlar, biz bu işlemi bütün yufkalarımızın arasına yaptık. Bu şekilde her tarafına gelecek şekilde sürüyoruz. Evet arkadaşlar, biz 5. yufkamızı da serdik ve şimdi iç harcımızı koyuyoruz. Evet arkadaşlar, biz yufkalarımızı serdik arkadaşlar tepsinin üzerine. Biz kalan sosumuzun üzerine bir tane yumurta kırdık ve bu şekilde her tarafına gelecek şekilde sosumuzu döküyoruz. Evet arkadaşlar, bu şekilde her tarafına gelecek.
Evet arkadaşlar, bu sahur için mükemmel bir tarif. Denemenizi tavsiye ederim. Arkadaşlar bu şekilde bunu 2-3 saat dinlendiriyoruz. Arkadaşlar biz böreğimizi 3-4 saat dinlendirdik. Gördüğünüz gibi arkadaşlar kabarmış. Arkadaşlar şimdi 200 derecelik fırında alt üstler gibi kızarana kadar pişireceğiz.
Arkadaşlar böreğimiz pişti. Bakın nar gibi kızardı arkadaşlar. Biraz dinlendirip servis yapabilirsiniz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, biz böreğimizi dinlendirdik. Bu şekilde tadı da görüntüsü de muhteşem oldu. Denemenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Deneyecek olanlara afiyet olsun. Hoşçakalın.